Genel Iğdır. Yok, kırık değil ya. Uçan bunlar mesela. Şey, beklesen.
Lan bir tane. Yakından tut da.
Öyle tökeceğim.
Tamam.
Dere.
Niyə çəkirsiniz? Çox gözəl.
Aynı zamanda e, leylekler tabii e, genelde kışın tabii bunlar göç eden hayvan olduğu için göçmen e, kuşlar grubuna girmekte. Fakat ilimizde e, zaman zaman e, demeyeceğim, genelde kışın da burada kalmaktadır. Bunun sebebi olarak da havaların ılıman geçmesinden e, kaynaklanıyor. Aynı zamanda güçten, verimden düşen e, leylekler veyahut da yaralı olanlar, yaşlı olanlar da yine ilimizde e, kışı e, geçirmektedir. Iğdır'ın sembolü olan e, leylekler e, Iğdır ilinde ciddi anlamda artış göstermiştir. E, şu anda leylek yuvalarına baktığımız zaman daha önceki yıllar birer yavru gör, görüyorduk. Fakat e, bu dönemde baktığımız zaman her yuvada birer tane yerine üçer yavru görülmektedir. Bunun sebebi olarak tabii e, havaların sıcak gidişi, bol miktarda besin bulmasından ve e, özellikle ilkbaharın bol miktarda yağış yağdığından sulak alanlar arttı. Bunun yanında yine vatandaşlarımız e, cidden e, leyleklerin e, ilimizin sembolü olduğu için de ve e, çok duyarlılık göstermekte. Yaralıları kurumumuza falan getirmekte. Aynı zamanda e, leyleklerin özellikle yuvalarına baktığımız zaman e, bir kat yerine iki kat bile e, görülmekte. E, leyleklerin beslendiği e, genelde nedir? Yılandır, işte e, tırtıldır, danaburnu dediğimizdir, farelerdir. E, böyle yaşamakta. <laughs> Yine.